Anne!
Mutfaktayım canım.
Aa! Hayırdır Neriman Hanım? Piyango mu çıktı, ziyafet sofrası kurmuşsun?
İş buldum, onu kutluyoruz.
Aa! Ne işi ya?
Böyle malikane gibi bir yerde çalışmaya başladım Sibel. Personel müdürü oldum. Evet, hizmetçileri falan koordine edeceğim. Yani evin hanımı yerine ben emir vereceğim. <laughs> Yani görsen o kadar güzel bir iş ki. Vallahi Sibel, körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. <laughs>
Sen hiç yorulmasaydın anne ya. Ben de iş buldum bugün.
Ah!
Ya?
Ay ajanstan mı aradılar yoksa?
Ne ajansı ayol? <laughs> Kübra ile Derya'nın pastanesinde garsonluk yapmaya başladım.
Ne? Sibel saçmalama. Sen garsonluk falan yapamazsın.
Yapacağım anne. Mecbur. Ne yapayım? Bütün evin yükünü senin omuzlarına mı yıkayayım?
Ay Sibel kusura bakma ama bu benim hiç içime sinmedi. Ya hayır yani. Sen hizmet edemezsin ki kızım. Sana hizmet edilebilir ancak.
Allah Allah anne ya. Durumumuzu görüyorsun. Ne yapayım? Hem sevdim ben o işi ya. Rahatım orada. Çok rahatım hem de. Ya göz önündeyim ama gözünü dikip bakan yok. Ne lüksmüş canım poz vermemek. Hem gör bak şahane bir yer olacak orası birkaç aya. Buraların en çok konuşulan pastanesi olacak orası. Çok güzel planlarım var benim orası için.
Ay Sibel ama yani sen orada sonuçta maaşlı bir eleman gibi olmayacak mısın? Ya mekan senin değil malum. Bence çok fazla kaptırma kendini.
Anne seninki çalıyor.
Ay bakıversene Sibel ya.
Tamam. Alo.
Neriman Hanım.
Yok kızıyım ben. Kendisi müsait değil şu anda. Buyurun.
Aa, kızım, yarın tekrar annenin gelmesini söyler misin? Melek Hanım onu ablasının evine de göndermek istiyor. Hemen yan ev.
Pardon anlamadım. Ne için istiyorlarmış?
Temizliğe gitmesi için.
Ha. Tamam iletirim ben. Sağ olun.
Kimmiş kızım?
Hiç anne. İş yerinden aradılar. Bana bir şey söylemediler. Müsait olunca arasın dediler işte.
Ha. Ha iyi, yemeğimizi yiyelim de ben ondan sonra ararım. Ya herhalde evin hanımı demek ki yarın da olmayacaksa bana talimat verecektir. Yani şunu yap, bunu yaptır filan gibilerinden. Görsen o kadar da tatlı bir kadın ki. Nasıl böyle kibar, çok şeker. <laughs> Ben balıkları da getireyim. Hadi başlayalım yemeğimize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.